Merhabalar. Çokça yönlendirilen bir soru da meme küçültme ameliyatların sosyal sigorta ve özel sigortanın kapsamına dahil olup olmayacağı. Bugüne kadar günlük pratiğimizde uygulamış olduğumuz tüm provizyon taleplerinde özel sigortaların genellikle bu işlemleri, meme küçültme işlemlerini veya diğer meme ameliyatlarını e, poliçe kapsamına sokmadıklarını izliyoruz. Yani bugüne kadar hiç özel sigortadan bir hastaya meme küçültme yapma şansımız olmadı. Ancak e, kamu kurum ve kuruluşlarında özel sağlık kurulu raporlarıyla bu işlem gerçekleştirilebiliyor. E, bunu bildiğim kadarıyla hastanın iskeletsel bozukluğunun olması, ciddi derecede vücuduna zarar verici düzeyde meme büyüklüğü olan hastalar için uygulanabildiğini biliyorum. Bu şekilde olan hastalar özel sağlık kurulu raporlarıyla kamu kurum kuruluşlarında meme küçültme yaptırabilirler.